Yaptığımız evin en önemli özelliklerinden bir tanesi çok dar bir alanda evin içerisinde katlanabilir olması.
Gerçekten ciddi bir özellik arkadaşlar. Bakın, ev katlandığı zaman sadece şu boyuta iniyor. Yani normal bir konteyner boyutuna dönüşüyor ve böylelikle rahat bir şekilde taşınabiliyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Ev kapanınca bu kadar oluyor.
Hatta şöyle yapabilirsiniz, yani tamamen bir insan vücudun olduğu yer kadar bunun içerisine ev giriyor.
Evet. Merhaba dostlar, ben Deniz Sarı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayız. Biliyorsunuz pandemiyle birlikte kırsallara, köylere çok fazla göçler arttı. Bununla birlikte nasıl bir yapı yapabiliriz? Usta olmadan nasıl bir evi kolay bir şekilde kendi arazimize konumlandırabiliriz? Bununla ilgili de konteyner evler ön plana çıkıyor. Taşınabilirliği ve özgürlüğü bir araya getiren Foldy Nomad konteyner evi yakından inceleyeceğiz. Hayal edin, istediğiniz yere kolayca taşıyabileceğiniz modern bir eviniz var. Şimdi gelin hep birlikte taşınabilir hızlı kurulumu ile Nomad modelini birlikte inceleyelim. Merhabalar.
Merhaba Deniz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Doğanın içerisinde asma bahçelerinin arasında özgürlüğü temsil eden, katlanabilir evi temsil eden Foldy House'un Ar-Ge Müdürü'yle Erhan Bey ile birlikteyiz. Şimdi öncelikle evle ilgili bilgi almadan önce sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Erhan Akarçay. Biz de proje geliştirmede Ar-Ge müdürüyüm. Uzun yıllardır inovatif projelerle ilgileniyoruz. Bugün de size farklı inovatif yaşam standartlarının değiştiği bir projeden bahsedeceğiz.
Pandemiyle birlikte insanların kırsala göçü arttı. İnsanların doğal yaşam kurma özlemi de arttı. Bununla birlikte tabii ki müstakil evimizi nasıl yapalım diye çokça sorular olmuştu. Bizim YouTube kanalımızda da ev yapacağız Deniz, nasıl bir ev yapalım? Bunlardan başlıcaların içerisinde de konteyner ev geliyordu. Biz de bugün konteyner evi sizler için inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız içeri doğru geçelim.
Aslında Deniz Bey, evin içerisine girmeden önce şundan bahsetmekte fayda var. Bizim yaptığımız evin en önemli özelliklerinden bir tanesi çok dar bir alanda evin içerisinde katlanabilir olması ve görmüş olduğunuz şu mesafelerde ev tamamen kendi içerisinde katlanıyor ve bu evin için 2.3 metre civarında bir...
Bu gerçekten ciddi bir özellik arkadaşlar. Bakın, ev katlandığı zaman sadece şu boyuta iniyor ve böylelikle rahat bir şekilde taşınabiliyor.
Buyurun Deniz Bey.
Ha, teşekkür ederim, çok sağ olun. Evet, ben de çantamı çıkarayım. Tabii sohbetimize başlamadan önce öncelikle bir evi gezelim değil mi Erhan Bey?
Evin konseptinden bahsedeceğim çok kısa. Sonrasında da detayları açıklamaya çalışacağım. Burası aslında tam giriş hol kısmı, salon kısmı burası. Yine aynı şekilde burayı mutfak ve yemek masasıyla birlikte kullanabiliyoruz. Onun dışında burada küçük bir çocuk odası var. Tam yan tarafında da yine bir ebeveyn odası, yatak odası şeklinde.
2+1.
Evet, 2+1 aslında öyle diyebiliriz. Orada da banyo ve tuvaletin bulunduğu alan var.
Evet, iki odası var.
Evet.
Şurada da bir banyo, tuvalet kısmı var arkadaşlar. Kaç metrekareydi Erhan Bey burası?
Burası 38 metrekare.
Yani Türkiye'de ben ilk defa böyle bir şeye denk geliyorum gerçekten. Yani evin katlanabilir olması, taşınabilir olması çok önemli.
Evet.
Buradan mutfak kısmını da bir gösterelim arkadaşlarımıza. Bakın arkadaşlar, yani mutfağı, Amerikan mutfağı olan, gayet kullanışlı iki odası olan bir evden bahsediyoruz. Tabii biraz sonra teknik detaylara geçeceğiz. Bu arada görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Burada hem önde hem arkada penceresi var.
Foldy House fikri aslında şöyle, insanların yaşam ihtiyaçları hızla değişiyor. Bunlara çözüm bulmak amaçlı çok fazla çalışma yaptık, benchmark çalışmaları yaptık. Bunun akabinde de daha kolay, daha özgürce yaşayabilecekleri ve insanlara zahmet vermeden bu evi hızlı bir şekilde adaptasyonu yapabilecekleri bir sistem olması gerekiyordu. Fikir aslında böyle başladı. Sonrasında da son dönemlerde yaşadığımız ülkemizde çok fazla doğal afetle karşılaştık ve bununla alakalı da pratik çözümler nasıl üretebiliriz? Bu projemizi aslında birleştirmeye karar verdik. Sonrasında da en son bu sistemin çok kolay bir şekilde katlanabilir ve montajının hiçbir şekilde çok fazla ustalık gerektirmeden pratik bir şekilde çözüme kavuşturulmasıyla alakalı fikrimizi hayata geçirmeye başladık. Sonunda da görmüş olduğunuz gibi böyle bir yapı ortaya çıktı.
Şöyle baktığımız zaman Türkiye'de bunun eşini herhalde daha önce hiç rastlamadık. Ben görmedim ama <laughs> Görenler varsa tabii ki yorumlar kısmından yazsınlar.
Evet. Şu an için Türkiye'de benzeri yok. Bu ürünlerimiz 3 tane farklı modelimiz var. Her bir model için farklı patent başvuruları ve bununla alakalı süreçler tamamlandı. Dediğiniz gibi Türkiye'de benzeri şu anda bu ürünün yok aslında. Yurt dışında muadilleri olabilir ama farklı unsurları içeren teknik unsurlar ve mühendislik çalışmaları içerisinde mevcut. Böyle bir çalışma aslında.
Evet. Peki burada mesela ilham kaynağınız neydi? Yani bu fikre sizi iten şey neydi?
Aslında ilk başta şöyle, firmanın zaten vizyoner bir yapısı var. Çok farklı çalışmalarda, çok farklı işlerde ilkleri yapmayı seven bir firmamız var. Bu aslında bizim en öncelikli ilham kaynağımızdan biri. Bu arada burada onu da söylemek de isterim. Yönetim Kurulu Başkanımızın çok vizyoner bir yapısı olduğu için bizi en çok destekleyen ve bu çalışmalarda da iyi bir seviyeye gelmemizi sağlayan kişilerin en başında geliyor. Onun dışında da tabii Ar-Ge çalışmaları çok önemli. Burada yaptığımız mühendislik çalışmaları içerisinde kattığımız çok farklı yenilikler var. Dediğim gibi patentli bir ürün zaten bu. 3 tane farklı tipimiz var burada. Bir Flex, bir Smart dediğimiz ve Flex ve bugün de konuştuğumuz içerisinde bulunduğumuz Nomad diye bir evimiz. Hepsi birbirinden farklı aslında ama en çok bugün konuştuğumuz içerisinde banyo, tuvaletin ve mutfağın ve normal bir yaşam alanına adapte edebileceğiniz ve mutfak, banyo, tuvalet çok kolay bir şekilde adaptasyonu olan geniş bir yapı, 38 metrekarelik bir yapı. Flex modelimizde ise tam öyle değil. Banyo ve tuvaletin olmadığı çok dar bir alana sıkıştırabildiğimiz, dışarıdan gördüğünüzde kutu gibi görünen çok ince bir yapıya sahip. Yaklaşık 60 santimetrenin içerisine tüm evi sığdırabiliyorsunuz Flex tarafında. Bugün olduğumuz evin içerisinde de 2.3 metre ama bu evin içerisinde banyo ve tuvaletin olduğu bir alan var. Orasını zaten hol, salonla kullanıyoruz. 2+1 bir model gibi düşünebilirsiniz.
Mesela diğer modellerde boş olan model var. Tabii onları biraz sonra ekranlarda da göstereceğiz konuştukça tabii ki.
Evet.
Şimdi orada tabii ki 3 modelden bahsediyorsunuz.
Evet.
Bunların farkları neler? Yani kendi aralarındaki farklarından biraz bahsedebilir misiniz?
Şöyle en basic modeli aslında Smart dediğimiz model. Smart model şöyle, yine 55 santimetre içerisinde katlanıyor ama şu an mesela gördüğünüz mutfağın ve salonun olmadığı, sadece odaların olduğu kısım. Bu daha çok böyle doğayla iç içe yaşayacakların çok daha az kişiyle, yani iki kişiyle veya tek başına yaşayabilecekleri doğanın içerisinde çok daha hızlı bir şekilde kurulumu sağlayabileceği Smart modeli. Onun dışında Flex modeli var. Flex modeli ise tamamen yine aynı bu konsepte ama az önce de bahsettiğim gibi duşun ve tuvaletin içerisinde olmadığı, 60 santimetre içerisinde tamamen bütün evin katlanabildiği en komplike sistemlerden bir tanesi aslında. Bunu da farklı alanlarda yine kullanabilirsiniz. Şöyle mesela bir yatakhane olarak kullanabilirsiniz, bir yemekhane olarak kullanabilirsiniz. Yine kendi yaşam alanı olarak kullanabilirsiniz ama bunu kendiniz dizayn edebilirsiniz iç tarafını. Tip 3 dediğimiz, Nomad dediğimiz ürünümüzde ise evin içerisinde duşun, tuvaletin ve diğer bütün ekipmanları evet, biz sadece gönderirken ürünü aslında duşun ve tuvaletin olduğu kısmı gönderiyoruz.
Şu an içinde bulunduğumuz ev.
Diğer kısımları yine siz kendiniz tasarlayabiliyorsunuz ama tüm tesisatıyla birlikte geliyor. Aslında burada komplike olan kısım şu: su tesisatı, elektrik tesisatı, her şey hazır geliyor. Sadece siz mobilya eşyalarınızı koyuyorsunuz. Onun dışında başka bir şey yapmanıza gerek yok. Diğer bir konu aslında en kritik konulardan bir tanesi katlanabilirliğinin dışında çok kolay bir kurulumun olması. Çok teknik bilgiye sahip olmanıza gerek yok burada. Şöyle 10 dakika içerisinde kurulumu tamamlıyorsunuz aslında. Ortalama bir 10 dakika size yeterli oluyor.
Peki kaç kişi bunu kurabilir? Yani o çok önemli.
Bu evi şu anda iki kişi kurabilir. Şöyle kurabilir. Biz evin içerisinde 2 adet el vinci gönderiyoruz. O el vinçlerin de kurulumu, yani takması o kadar çok basit. Yaklaşık 30 saniyelerde el vinçlerini takıyorsunuz. Maksimum ikisini 1 dakika gibi bir süre alıyor. Ondan sonrasında iki kişi aynı anda evin ilk önce çatısını kaldırdıktan sonra el vinçleriyle birlikte ön cephe ve tavanı aşağıya doğru indiriyor. Bu toplamda tek bir tarafı açmanız 5 dakika civarı sürüyor. Diğer tarafa geçtiğinizde de yine aynı şekilde çatı, ön cephe ve tavanı açıyorsunuz. Sonra yan cepheleri açıp sistemi kilitliyorsunuz. Toplamda 10 dakika gibi bir süre alıyor.
Tabii bunu getirirken, yani taşırken kamyonla taşıyabilirsiniz, vinçle taşıyabilirsiniz.
Tabii ki. Tabii ki.
İndirdikten sonra bu dediğiniz aşamayı yani bir iki eş rahatlıkla kurabilirler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani hiçbir yardım almadan.
Evet.
Peki bunun haricinde mesela kurulumda yardımcı şeyleriniz olacak mı mesela?
Şöyle, kurulum içerisinde bir kataloğumuz olacak, PDF kataloğumuz. Orada kurulum aşamalarını görebileceksiniz. Siz nasıl yapılacağını. Zaten çok basit bir kurulum aşaması var. Ama yine de orada bütün adımlarını nasıl ilk önce çatıyı mı açmanız gerekiyor, sonrasında taban, ön cephe ve yan cepheleri nasıl açacağınızla alakalı çok basit bir dokümantasyon olacak. Ayrıca bir karekod çalışmamız da var. Onu da karekodla üzerinden telefon uygulamasıyla direkt görebileceksiniz.
Benim en çok merak ettiğim, mutlaka izleyicilerin de merak ettiği kısma geldik. Burada da izolasyon kısmı, kullanılan malzeme.
Evet.
Biraz bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Burada aslında yapının geneli çelik konstrüksiyon, katlanabilir bir mekanizma zaten. Bu çelik konstrüksiyonun dışında sandviç paneller kullanılıyor. Bunlar ısı yalıtımı ile alakalı CE belgeleri tamamlanmış ve onayları alınmış ürünler. Ve diğer ürünler de zaten standart ürünlerde hepsi CE onaylı, standartlara uygun ürünler.
Hı hı. Yani soğukta, sıcakta bunlara karşı dayanıklı ürünler kullanılmış.
Evet, hepsinin izolasyon ve malzemeleri vesaire bunlar düşünülerek yapılmış ürünler.
Evet. Mesela kullandığınız çelik konstrüksiyondan bahsettiniz. Bunun dışında kullandığınız malzemelerden de bahsedebilir misiniz? Mesela tabanda, yanlarda, çatıda.
Şöyle çatıda ve yan duvarlarda sandviç panelleri kullanıyoruz. Bu sandviç paneller dediğim gibi az önce CE belgeli ve ısı yalıtım şartlarına uygun aslında. Onun dışında yer zemininde de yine lambiri parkeleri kullandığımız bir sistem var. Yine çatıda yine izolasyon sistemleri var su geçirmezlikle alakalı.
Genel olarak bütün şartlara uygun aslında.
Yani sıcakta da soğukta da ülkenin tüm koşullarını aslında her bölgede de kullanılabilir bir malzeme değil mi?
Evet. Tabii ki. Zaten bu çalışmaları yaparken ülkedeki herhangi bir bölgedeki duruma göre işte rüzgar hızına, işte kar yüküne ve deprem şartlarına göre bütün statik analizleri ve çalışmaları yapılmış ve tamamlanmış bir ürün.
Biliyorsunuz ülkemizde bir deprem gerçeği var. Depreme karşı bu yapılar öne çıkıyor. Genellikle hani konteyner şehirler kuruluyor. Deprem olduktan sonra genelde oluyor. Hani deprem için de bir ön hazırlık gibi düşünülebilir mi bu yapıların? Ya.
Kesinlikle şöyle çok pratik bir ürün olduğu için depremden hemen sonra da bir nakliye sürecinden sonra 10 dakika içerisinde kurulumunu tamamlayabiliyorsunuz zaten.
Hı.
Normalde diğer mesela konteyner evlerde ya da prefabrik evlerde bu süreç bu kadar olmuyor. İşte hem nakliye tarafında büyük olması, yer kaplaması büyük sıkıntı yaratıyor aslında. Hem de çok fazla ağır olması. Burada ürünün hem biraz daha o ürünlere göre, diğer ürünlere göre hafif olması ve çok hızlı bir şekilde kurulum sağlanabilmesi ve en ekstra özelliği de farklı bir bölgeye anında yine 10 dakika içerisinde kapatıp tekrar başka bir bölgeye nakliye sağlayabiliyorsunuz.
Normalde hani bir yerde konteyner taşınırken örnek veriyorum bir tırın üstünde bir tane bilemedin iki tane konteyner sığıyor.
Evet.
Bunda kaç tane sığar mesela?
Bunda mesela şu anda bundan iki Flex modelinde 60 cm olan ürünümüzde bir tırın içerisine 3 tane koyabiliyoruz. Yani sadece yan yana 3 tane koyabiliyoruz. Toplamda bütün tırın içerisine toplam 6 tane koyabiliyoruz.
Evet.
Yani tek seferde nakliyede 6 tane gönderebilirsiniz.
Peki bu Nomad'de kaç?
Nomad'de 2 tane koyabilirsiniz. Çünkü 2.3 metre olduğu için evet, her şey var.
Çünkü içinde banyosu var, tuvaleti var. Büyük bir yapı.
En büyük avantaj dediğim gibi 2 tane gönderseniz de çok hızlı bir kurulum olduğu için 10 dakikada çok hızlı bir şekilde her şey hazır, içerisinde yaşayabileceğiniz bir alan oluşturuyorsunuz.
Tabii biraz içindeki altyapı elemanlarından bahsettiniz. Elektrikten, suyundan.
Evet.
Bunu biraz böyle detaylı olarak anlatabilir misiniz? Mesela kullanıcı bunu aldığı zaman tekrar bunlarla uğraşması gerekecek. Katlanabilir bir ev çünkü bu.
Şöyle aslında sadece bir modelimiz de var. O da bugün oturduğumuz Nomad modelinde. Şöyle başardık aslında. Zaten o alanı onun için yarattık biz. Katlandığında bütün her şeyin içerisinde olduğu, düzeni hiçbir şekilde bozmadığı ve son kullanıcıya hiç zorluk çıkartmayacak bir sistem geliştirdik orada. Son kullanıcı sadece dışarıya bağlayacağı atık su ve içeriye bağlayacağı normal temiz suyla alakalı bağlantıları yapması gerekiyor. Onun dışında herhangi bir şey yapmasına gerek yok.
Mesela burada şimdi tabii ki şu anki örnekte iç mekanda mobilyalar görüyoruz.
Evet.
Mesela bunlar tabii ki kişiselleştirilebilir.
Evet, tabii ki.
Bu mobilyaları da gönderiyor musunuz yoksa boş haliyle mi gidiyor?
Mobilyaları göndermiyoruz. Biz sadece duşun ve tuvaletin olduğu kısım hazır gidiyor.
Hı hı.
Ev zaten içerisinde katlandığı için mobilyalar hiçbir şekilde içerisinde olmuyor. Sadece açıldığında siz nasıl istiyorsanız kendi zevkinize göre tasarımınızı yapabilirsiniz.
Sonradan da mesela ben burayı şöyle istiyorum, böyle istiyorum diye karşılıklı bir şey oluyor mu, yoksa seri bir üretimde bu tarz bir şey mi?
Yani şu anda seri bir üretim üzerinden gidiyor ama eğer öyle bir talep gelirse onu da değerlendirilebilir tabii ki.
Yani kişiselleştirilebilir.
Tabii ki, evet.
Foldy House yeni bir oluşum. Dediğiniz gibi hem özgürlükçü hem katlanabilir hem kolay kurulumuyla öne çıkan bir firma.
Evet.
Tabii firma hakkında yani yeni kurulması biraz da insanlar hakkında şey bırakabiliyor. Biraz da üst çatı firmanızdan da bahsedebilir misiniz?
Firmamız aslında 2009 yılında kurulan bir firma. Sonrasında holdingleşerek büyüyen bir firma. Eski köklü bir firmayız. Bize holding çatısı altında bu projeyi ilerletiyoruz. Foldy House'da bize holding adı altında inovatif projede yenisini eklediğimiz farklı bir proje aslında. Ama mühendislik çalışmaları yine benzer çalışmalarla bunları eşleştirip yeni inovatif bir ürün oluşturduk.
Ben beğendim bu modeli ve almak istedim. Alırken bu kaç iş gününde teslim edilir? Yani bir ürünü almak istiyorum, siparişini verdim, anlaştım. Ne kadar sürer?
Şimdi bizim üretim aşamalarımız normalde 1-2 gün içerisinde evi tamamladığımız ve hali hazırda satışa sunabileceğimiz ürünler. Ama burada konsepte müşterinin farklı isterleri olursa vesaire bu tasarımla alakalı değişikliklerin uzayacağından dolayı hani 1-2 günde teslim edilecek bir ürünün biraz daha ötesine geçebilir. Ama normalde bizim hedefimiz maksimum 1-2 gün içerisinde ürünü tamamlayıp direkt
O zaman stoğunuzda yani hazırda evler olacak.
evet.
Geldiği gibi hemen teslimat <clears throat> süreci başlayacak değil mi?
Evet. Evet.
Yani hiç kimse beklemeyecek bu süreci.
Kimse beklemeyecek şu anda planımız ve yaptığımız çalışmalar bu şekilde.
Ürünü alıyoruz. Tabii ki insanlar hani her ürünü aldığı gibi bunda da bir garanti bekliyor.
Evet.
Bunda garanti süresi nedir? Nasıl ilerliyor? Bir sorun yaşadıkları anda nasıl hizmet sunuyorsunuz?
Bunda garanti süresi 2 yıl. Daha sonrasında bakımları yapıldığı sürece 10 yıla kadar devam edecek bir süreç aslında.
Tabii burada arkadaşlar fiyat kısmından bahsetmiyoruz. Onunla ilgili açıklama kısmında hem firmamızın linkini bırakacağız, internet sitesini bırakacağız, sosyal medya hesaplarını bırakacağız. Oradan gidip hangi tip evi beğendiyseniz onunla ilgili fiyat bilgisi alabilirsiniz. Ev yaparken insanlar en çok yasal konulara soruyorlar. Diyorlar ki hani yasal konularda biz işte imara tabi miyiz ya da ne bileyim bunu istediğimiz yere koyabilir miyiz? Orada yasal süreçler nasıl ilerliyor? Diğer evler gibi mi?
Burada aslında diğer evler gibi süreç aynı şekilde işliyor. Biz orada yasal mevzuatla alakalı duruma karışmıyoruz. Son kullanıcı müşterinin bunları çözüme kavuşturup ürününü kendi...
Yani öncesinde diyelim izinler alınırken siz projeyi veriyorsunuz değil mi?
Evet, eğer...
Projemiz budur. Siz bunu onaylatın.
Evet.
Biz getirip üstüne koyalım.
Kesinlikle evet.
Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Evet, o şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yani burada tekrardan bir mimara ihtiyacınız yok. Zaten firmanın içerisinde bir mimar var. Siz ondan projeyi alıp onaylattığınız zaman bulunduğunuz yerdeki belediye ya da özel idareden o zaman firmanın tek şeyi kalıyor. Sadece teslimat süreci kalıyor.
Teslimatta da zaten teslimat sonrası iki kişinin açıp kurabileceği bir ev.
Daha öncesinde de zaten merak ettikleriyle alakalı tüm teknik bilgileri biz kendilerine anlatıyoruz.
Evet.
Sormak istedikleri her şeyi sorabilirler.
Evet Erhan Bey, şimdi tekrarlamak gerekirse bu modellerden bahsettik ama tekrar bize metrekareleri hakkında bilgi verebilir misiniz? Şu anki bu Nomad modeli 38 metrekare, diğerleri kaçar metrekareli?
Diğerleri Flex modelimiz 28 metrekare. Daha basit olan, yani daha ufak olan Smart modelimiz, o da 14 metrekare civarında.
Hı hı.
Tabii ki onlar da dediğim gibi en başında banyo ve tuvaletin olmadığı modellerimiz. Diğerinde ise banyo tuvaletin olduğu kısım 38 metrekare en büyük yaşam alanı.
Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki sizin de sormak istediğiniz sorular vardır muhakkak. Hem videomuzun yorumlar kısmından yazabilirsiniz hem de şu anda ekranlarda gördüğünüz firmamızın web sitesinden ve sosyal medya hesabından firmaya direkt ulaşabilirsiniz. Burada soracağımız çok soru var aslında ama ben biraz da hani çevresini sizlere göstermek istiyorum. Çünkü videoda yani girerken içini gezdik ama bir de dışını gezelim. Tekrar hem sorularımız olursa tekrar Erhan Bey'e sorularımızı ileteceğiz. Yine yorumlar kısmından da zaten kendisi cevap verecektir. İsterseniz bir kalkıp böyle bir etrafında dolaşalım.
Tabii ki.
Son bir defa gösterelim.
Tabii ki.
Oh, mis gibi hava vallahi, şu güzelliğe bakın. Gerçekten güzel.
Evet, çok güzel bir ortamdayız.
Aha.
Burada aslında doğal afet dışında bizim diğer hedeflerimizden biri de tatil köylerinde insanları doğal yaşamla buluşturmak. Asıl hedeflerimizden biri de o. Çünkü oraya çok uygun bir konseptimiz var. Dediğiniz gibi çok kolay katlanabilir ve pratik, hiç ustaya gerek kalmadan bu işlemleri yapabiliyor insanlar.
Bunlar dış aydınlatma değil mi?
Evet, dış aydınlatmalarımız onlarda.
Evet. Şöyle etrafını gösterelim şu taraftan da. Bakalım. Bir de ayak kısmını şu an söylemeye gerek var mı? Mesela zemini nasıl olmalı?
Şöyle söyleyebilirim.
Evet.
Zemin kısmında da şöyle, ürünü indirdiğinizde nakliye sırasında ayaklarında modüler bir sistemin olması hem toprak zemine ayarlanabilir hem de düz bir zeminde teraziye getirilmesiyle alakalı bir çalışmamız var.
Yani şöyle arkadaşlar. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bunu daha detaylı göstereceğiz. İsterseniz beton bir zemin oluşturabilirsiniz. İsterseniz toprak bir zemin. Burada vida şeklinde ayakları var. Ona kendiniz ayarlayabiliyorsunuz anahtarla. Arka tarafını da gösterelim isterseniz.
Onun dışında şundan bahsedebilirim. Çatı açılırken yan taraflarında pistonlar var. Bu pistonlar vasıtasıyla çok kolay bir şekilde hiç yük uygulamadan direkt kolayca açabiliyorsunuz yukarıya doğru.
Şunlar.
Evet, onlar her
Şu pistonlar. Bir de açılırken ayrıca ayaklar var değil mi? Onlardan da.
açılırken şöyle 10 dakikada açılmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi de şu. Yan taraflara bizim el vinçlerimiz geliyor. Buralara el vinçlerinizin montajını yapıyorsunuz. O Su tesisatıyla alakalı çıkışlar.
Bakın burada
Hazır bir şekilde hemen bağlayabiliyorsunuz oraya.
sadece dışarıdan şebeke suyunu getirip buraya bağlayacaksınız ya da işte kaynak suyu neyse. Burası da lavabonun atık su çıkışı.
Atık su.
Evet arkadaşlar, şu ne hocam? Bu da
Elektrik kablosu. Onda
elektrik kablosu direkt. Elektrik girişi de buradan yapılıyor.
evet. Şimdi Foldy Nomad dışında da Foldy Flex modelimizden bahsetmiştim çok kısaca. 60 santimetrenin içerisine komple tamamen evin içerisi, yani evin bütün hacmini onun içerisine gömebiliyoruz. O evimiz de şurada aslında, örneği hemen o gösterebiliriz.
Onu da gösterelim arkadaşlar. Bakın gelin. Bu Flex modeli kapandığı zaman şu boyuta iniyor. Yani şu kadarcık oluyor.
Şu kısım içerisine giriyor.
Evet, gerçekten çok ciddi bir <laughs> güzel bir mühendislik çalışması.
Mühendislik çalışması diyebiliriz.
Yani bakar mısınız arkadaşlar? Ev kapanınca bu kadar oluyor.
Hatta şöyle yapabilirsiniz, yani tamamen bir insan vücudun olduğu yer kadar bunun içerisine ev giriyor.
Evet. Yine burada elektrik tesisatının, sigortanın bulunduğu kutu burada. Bu da içi boş olan Flexi modeli. Gerçekten güzel.
Burada da sistem aynı şekilde yine çatılar yine pistonla, el vinciyle açılıyor. Aynı mantıkta.
Bunda da tabii ki isteyenler tabii istediği gibi alıp dizayn edebiliyorlar. İçi boş.
Evet.
28 metrekareydi.
Bu 28 metrekare.
Bu 28 metrekareyi alıp istediğiniz gibi dizayn edebiliyorsunuz. Tabii aralarında muhakkak ki fiyat farklılıkları da oluyordur.
Evet.
En dolu modeli ve boş modeli. Bunu istediğiniz gibi dizayn edebiliyorsunuz. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik Erhan Bey.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Benim sormadığım, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İnsanları farklı yaşam alanı için bu konsepti görmeleri için davet ediyoruz. Bir an önce gelmelerini isteriz.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizin de merak ettiğiniz sorular varsa hem yorumlar kısmından hem de şu anda ekranlarda görmüş olduğunuz Foldy House'un internet sitesini açıklama kısmında da bırakacağım. Kendilerine ulaşabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için videomuzu beğenip sevdiklerinizle paylaşırsanız çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.